Yıldızlara dokunmak mümkün mü? Günümüz teknolojisi bunu pek olası görmüyor fakat biz vazgeçmiş değiliz. TEKNOFEST roket yarışmalarımızla gökyüzünün sınırlarını zorluyoruz. Uzaya gitmeyi kafaya koyduk bir kere. Kendi roketlerimizi farklı irtifalarda fırlatmamızın yanı sıra ülkemizi uzay vatanda temsil edecek nitelikli roketçilerimizi yetiştiriyoruz.
Bismillah ateş.
Gökyüzü sınırsız bir alem. İlk durağımız Ay, sonra Mars, sonra yıldızlar roketimize yol gösterir.